Merhaba arkadaşlar. Kış geliyor, artık havalar soğuyor. Ben de bir bot denemek istedim. Çocuklarımızın ayaklarını üşütmemek için. Çok güzel oldu. Kadife ip, iki iki buçuk numara tığ, tabanlık. Yapılışını da size gösteririm. Nasıl ördüğümü, nasıl başladığımı. Çok tatlışlar ya. Her şeyin en küçüğü çok güzel oluyor. Bakar mısınız ne kadar güzel oldular. Ya böyle işte yapılışını da göstereyim. Bunları tanıtmak istedim. Göstermek istedim. Bir de böyle erkek çocukları için var. Buna püskül koymadım. Erkek çocuklarında püskül ya da arma gibi bir şey alıp dikebiliriz yanlarına. Bu da dört beş yaş çocuklar için küçükten büyüğe doğru sıraladım ben. Bu en minnak. Bu bunun biraz büyüğü. Bu biraz daha büyük. Bu da dört beş yaş için. Çok tatlı oldular hanımlar. Denemenizi tavsiye ederim. Çocuklarımız için, büyükler için. Yani ben mutlaka size örülüşünü göstereceğim. Bu da büyükler için örülmüş bir bot. Yani otuz, otuz sekiz, otuz dokuz numara. Çok güzel oluyor ve sıcacık tutuyor. Kadife iplerimiz her tuhafiyede var. iki iki buçuk numara tığıyla örüyoruz. Ben çok seviyorum. Örmesi de çok zevkli. Çok hoşuma gitti örmesi de. Çok tatlı. Mutlaka size göstereceğim hanımlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız, çana tıklarsanız çok sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.